Analar neler doğuruyor diyeceğim ama yani böylesini doğurmak da bir tek bana mahsus. <laughs>
Aman anne.
Ay Kübralar bebeği getirmişler, gördün mü?
Görmedim ama sen camdan bütün mahalleyi ilan etmişsin zaten.
E ne olacak bu iş böyle Sibel? Yani bunlar böyle cümbür cemaat mi oturacaklar?
Bilmiyorum. Camdayken onu da sorsaydın ya.
Yiğit nikahına da almadı. Ay ne olacak kızcağızın hali? Bari Emir alsa kızı.
Ya anne senin aklına böyle şeyler nasıl geliyor? Ben gerçekten hayret ediyorum ya.
Bak, amcası hazırladı minnoşumuza. Çok güzel yatak değil mi?
Bu kadar kısa sürede anca bu kadar ama eksikleri tamamlayacağız değil mi tavşanım?
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum Emir.
Ya senin yaptığına bak ya. Son kaç kere söyleyeceğiz ya? Ver bakayım tavşanım bana. Bu bebek annesini sadece gülerken görecek. Tamam mı? Psikolojisini bozmayın benim tavşanımın.
Ay tamam ya. Bu kadar duygusal bünyem kaldırmıyor. İşim gücüm var benim. Daha pazara gideceğiz Emir. Bak evde loğusa kadın var. Et almamız lazım, pirzola falan. Meyve suyu içmen lazım.
Alırız.
E tamam hadi ver minnoşunu o zaman. Gidelim. <laughs>
Sen bana bakma. Ben çok iyiyim anneciğim. Tamam mı? Ben çok iyiyim.
Ay bırak bırak. Sen bırak, sen çok yorulmuşsun. Baksana yorgunluktan canın çıkmış. Ben toplarım.
Sağ ol Kevser abla ya. Refakatçi olmak zor iş. Yani sadece bakım meselesi değil. Kübra'nın bebeği küvezde, Yiğit yaralı. Herkes çok üzgün. Millete moral vereceğim diye benim pilim bitti.
Derya Hanım, insanın kendi pansiyonu gibi yokmuş değil mi?
Hemen kendine pay çıkar.
Aa. Ay ne kadar hoş olmuşsun. Aldın mı işi?
Yani işte gittim görüşmeye. Biraz konuştuk.
Olmadı mı?
Sonra beni seçtiler kızım. Kaptım anlaşmayı.
Ya ne pisliksin. Hemen oynadın ya. <laughs> Çok. Çok sevindim. Yırttın kızım. Artist oldun.
Ay, hadi inşallah.
Aa, bak bak havalara bak sen. Aa, iyice meşhur olursan sen Kamuran Diyaz gibi dolaşırsın mahallede.
Aa, lafa bak. Sen figüranlıkta kaldın tabii. Sok hemen lafını.
Hayat bana bu kadar veriyor. Vallahi daha fazlasını verse zaten bünyem kaldırmaz.
Yırttık be kızım ya, yırttık ya.
Çok sevindim. Ay çok güzel görünüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.